Size selam getirdim diye girmişim içeri. Siz yavru bir anne ve sınıfta cenk sesleri. Sınıfta bir güzel cinayet büyüsün sınıfta. Sınıf, her güneş her güneş eriyen o dere. Ben suflörlere ölesiye gülenin biri ve sınıfta cenk mi cenk sesleri. Bana babamı sordunuz, eyvallah. Bu sorunuza bir mermi, bir inşallah. Bu sorunuza ne gülücük ne gözyaşı. O zaman bana çamurlu, bana yüz karası bir kalem verilsin. Ne yani çizemez miyim böylesi kalemle evimi? O zaman bana tavşanlı bir mağara serinliği. Durmayın ey koltuklar tanrısı durmayın. Ey bugünden yarını çok seven, yeni sorular sorun bana. Yeni bir mermidir seksin şu bedenlerden. Sabah kaynatılmış sütler olarak dolsun kanıma. Çünkü dolsun.